Merhaba, 10 Marifet videoların bir yenisindeyiz. Ben sunucunuz Aylin Yalçınkaya, örgü uzmanımız Serpil Çevik Hanım'la yeniden beraberiz. Daha önce bazı temel konulara giriş yaptık. O videolarımıza mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Zira ilmek nasıl atılır, düz örgü, ters örgü nasıl örülür, onları kullanarak lastik örgü nasıl yapılır, onları gördük. Fakat işleri biraz daha ilerletmemiz lazım. İlla dümdüz bir atkı öreceğiz, bir el bezi yapacağız diye bir şey yok. Biraz daha arttırmalar, eksiltmeler işin içine giriyor.
Evet.
Örgüde arttırma, eksiltme nasıl yapılır?
Evet.
Örneğin nerede lazım bu? Şöyle bir bluz yapıyoruz diyelim. Lastik örgüsündeki ilgili videoyu izliyoruz. Lastik örgüden sonra bir bolluk istiyoruz. Onu nasıl yapacağız?
Evet. Buna arttırma diyoruz.
Buna arttırma diyoruz.
Lastiğimizden sonra ilk sırada yaptığımız bir işlem.
Tamam.
Bunun için estetik açıdan önemlidir, hatırlatmak istiyorum. Lastiğin ters sırasından başlarsanız diğer sırada çok estetik şeyi olan bir örgü elde etmiş olursunuz. Onun için de tersini nasıl anlayacağız?
Onu nasıl anlayacağız?
İlmek atarken kullandığımız artan bir iplik vardı. O başta olduğu sıra ters sıradır.
Tamam, harika.
Evet, örgümüze de başlıyoruz. Şimdi bu bir lastikti. Lastik örmeye devam ediyoruz.
Tamam.
Ters, düz, ters, düz. Arttırma işlemini ters ilmekle yaptığımızda daha düzgün
Bir sonuç elde edeceğiz.
oluyor.
Tamam.
Şimdi tersi ördük, şişten çıkardık.
Şimdi heyecanlı an geldi.
Bakın, evet, şurada bazı trabzanlar olduğunu görüyoruz.
Tamam.
Örgü taraftaki şişimizi bu trabzanların birine, en baştakine batırıp çıkardığımızda bir ilmek oluşturmuş durumdayız.
Batırıyoruz. Tamam. Ekstra bir ilmeğimiz oldu.
Bunu da ters örüyoruz.
Tamam. Tamam.
Yine düz, yine ters, yine düz, yine ters. Siz bunlar ne kadar sıklıkta olsun sormadınız.
Şimdi <laughs> onu merak ediyorum. Aynen öyle.
Bu bolluk istediğimiz bolluğa göre ayarlanıyor. Eğer normal bir bolluk istiyorsanız 8-10 ilmekte bir tane arttırmak yeterli.
İstiyorsak yeterli.
Arttırmayı tekrar edelim. Ters ilmeği örmüştük, şişimizi çıkarmıştık. Ve burada trabzanlar görüyorduk. İlk trabzana şişimizi batırarak çekiyoruz ve ilmek oluşturuyoruz.
Tamam.
Ve o ilmeği ters örüyoruz. Bu şekilde yaptığımız işleme arttırma işlemi deniyor.
Arttırma deniyor. Peki şimdi sizden daha önce öğrendiğim kadarıyla eksiltme neye yarar?
Evet. Evet.
Eksiltme, diyelim ki bluzumuzu örerken şöyle bir bel oyu kısmına geldik.
Evet.
Bu sefer daraltmaya ihtiyacımız var örgümüzü.
Evet. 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 Evet.
O zaman eksilteceğiz. Onu nasıl yapacağız?
Onu göstermeden önce Arttırmanın bir ikinci ayağı var.
Tamam.
O da kazağımızın kolunu arttırıyoruz.
Tamam.
O zaman da gene lastikten sonra mı arttıracağız? Hayır.
Ara.
Onu arada değil, başlarda.
Evet.
Bir başta bir sonda şekilde arttıracağız.
Anlaştık.
Onu da gösterelim. Birinci ilmeği boş aldık.
Tamam.
İkinci ilmeği aldıktan sonra o trabzana batarak alıyoruz ve arttırmış oluyoruz.
Sadece başında.
Sadece başında ve sonunda bir sırada iki defa arttırmış oluyoruz.
Bir de sonunda. Tamam.
Ve bunu kol yaparken gene ipliğimizin kalınlık ve inceliğine göre 3 parmakta bir, 4 parmakta bir, bir şekilde yaptığımızda bu işlem arttırma oluyor.
Ha. Tamam.
Eksiltmeye gelince eksiltme işlemi daima baş ve sonlarda olur. Arada eksiltme yapmıyoruz.
Tamam. Onu biliyorum. <laughs>
Eksiltme demek bir ilmeği yeme demek.
Tamam.
O nasıl oluyor?
Demin ekstra bir ilmek yaratmıştık. Şimdi kaybediyoruz ortada.
Evet, şimdi onu geri kaybedeceğiz. Onun için hani başta boş aldığımız ilmek vardı ya, onu boş almıyoruz.
Evet.
İki tane ilmeği, iki ilmeği birlikte alıyoruz ve burada bir tane ilmeği açığa azaltmış olduk.
Azalt. Evet. Azaltmış olduk.
Buna da eksiltme diyoruz.
Eksiltme diyoruz. Bunu sadece başında ve sonunda yapıyoruz yine.
Ve sonunda yapıyoruz. Arada bu işlemi yapmıyoruz.
Tamam.
O zaman bir büzme meydana gelir ve güzel bir şey olmaz, durum olmaz.
Tamam. Doğru. Durmaz.
Evet, buna da eksiltme diyoruz.
Bu kadar.
Bu kadar.
Tamam. <laughs> Böylece arttırma ve eksiltme nedir? Bu gizemi de çözmüş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizim anlatacak başka şeylerimiz de var örgüyle ilgili. O yüzden bence bizi izlemeye devam edin. Diğer videolarımıza bekliyoruz. Serpil Hanım'a da katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Tam 5.